Efendim mutlu akşamlar. İşte Türkiye'nin saati tam da on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir bültenle Beyaz Ana Haber'le geldik karşınıza. Eğer sizler de ekran başında hazırsanız gelin Türkiye'de, dünyada neler yaşanmış hep birlikte anlatmaya, hep birlikte anlamaya çalışalım. Bakın Kuveyt'ten Türkiye'ye yedi yıl sonra İlk üst düzeyde ziyaret gerçekleşti. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuveyt Emiri Es-Sabah'ı külliyede düzenlenen resmi bir törenle karşıladı tabii. Görüşmelerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan yine Kuveyt Emirine devlet nişanı takdiminde bulundu. Görüşmelerinde ana gündem maddesi İsrail'in Gazze'ye yönelik o saldırılarıydı.
Kuveyt'ten Türkiye'ye yedi yıl sonra emir düzeyinde ilk ziyaret gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuveyt Emiri El Ahmet El Ceber Es-Sabah'ı önce Esenboğa Havalimanı'nda karşıladı.
سيد وزير المالية والخزانة.
Ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi karşılama töreni düzenlendi. Törenden kameralara işte bu sıcak görüntüler yansıdı. Törenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kuveyt Emiri Es-Sabah önce baş başa görüştü. İki ülke ilişkilerinin yanı sıra İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları da gündemdeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuveyt'in İsrail'in zulmü karşısında tutumunun önemli olduğunu, bu duruşun Filistin davasına güç kattığını ifade etti. Erdoğan görüşmede İslam dünyasına da çağrı yaptı. Başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletinin kurulması için çaba sarf edilmesi gerektiğini vurguladı. Basına kapalı gerçekleşen görüşmenin ardından heyetler arası toplantıya geçildi. İki ülke arasındaki ticaret hacminin arttırılmasına yönelik yeni hedefler belirlendi. Toplantıların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kuveyt Emiri kameraların karşısına geçti. Erdoğan, Emir Es-Sabah'a iki ülke ilişkilerine yönelik çabaları nedeniyle devlet nişanı takdim etti. İki ülke arasında ticaret, savunma sanayi, yatırım, serbest bölgeler, çevre ve afetlerle mücadele alanlarında altı ayrı anlaşma imzalandı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada iki ülke arasındaki ticaret hacminin beş milyar dolar seviyesine çıkarılması konusunda mutabakata varıldığı belirtildi.